Özel koruma. Böylelikle bu heyecanımıza ortak olanların alkışı hak ediyor böyle güzel bir buluşma. Şimdi da Kanuni Sultan Süleyman'ın tablosu yerini alıyor.
E, Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış birde fethettiği Trabzon, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın doğumuna da şahitlik etmiş ve Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim'in valiliği döneminde on yedi yıl valilik yapıyor ve bunun, e, bu dönemde Kanuni Trabzon'da doğuyor ve on dört yaşına kadar, e, Trabzon'da yaşıyor. E, dolayısıyla her iki padişahın heyecanını, onların önemini, Türk tarihine, Osmanlı tarihine, e, verdikleri o önemli katkıyı derinden hisseden bir insan olarak büyüdüm. Zira ilkokulumun adı da Kanuni Sultan Süleyman İlkokulu'dur. Dolayısıyla hem Fatih Sultan Mehmet hem Kanuni Sultan Süleyman bizler için, ailelerimiz için bambaşka bir yere, e, sahiptir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi halka aittir. Bir şehre emin olarak şunu ifade edebilirim ki, sanat adına, kültür adına emanet etmek istediğiniz, geleceğe taşınmasını arzu ettiğiniz ve İstanbul'u temsil eden her ne var ise en güzel, en doğru adresin İstanbul Büyükşehir Belediyesi olacağının altını çizmek isterim. Bu iki eseri ve alacağımız bu tarz yeni eserleri nerede halkımızla buluşturacağız? Bu kısmını da tanımlamak isteriz. Ee, Haliç Tersanesi'nde çok değerli bir çalışma yürütüyoruz. Ve Haliç Tersanesi'nde, e, çalışmalarına başladığımız, e, şu anda, e, uygulamaları devam eden Sanat Müzesi'nde, e, bu eserleri sergileyeceğimizi, e, basınımız vasıtasıyla İstanbul halkına ve, e, bütün sanatseverlere duyurmak isterim.
Tabii İstanbul'un köklü tarihinde diğer çalışmalarımızda da bu anlamda e, özellikle tarihimize ve kültürümüze sahip çıkmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere e, Haliç Tersanesi beş yüz altmış altı yıl önce yine Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulmuştu. Dolayısıyla hem hafızamızdaki tersane kimliğine devam edecek, hem bugün tersane faaliyetleriyle işlemlerine devam edecek. Aynı zamanda da bu tersanede hem bu iki sanat eserinin sergilendiği İstanbul Sanat Müzesi, İstanbul Fotoğraf Müzesi, İstanbul Sinema Müzesi ve İstanbul Müzik Müzesi yer alacak. Bu çalışmalarımız e, tersanemizde e, şu anda e, restorasyonu ve imalatı devam eden yapılarda hazırlanıyor olacak. Tekrar e, özellikle umuyoruz ki şunu söyleyelim, Fatih portresini, Kanuni portresini ve ilavesinde diğer eserleri e, iki yıla kalmadan bu alanda vatandaşlarımızla daimi bir sergi olarak buluşturmayı çok istiyoruz.